Oo.
Marriage and children are what Rome expects of you. But now I think it'll ask something else.
Ben tohum muyum abi?
Our family fought to establish the Republic.
Ee, bu adam e, Onion Knight'a ne olmuş ya?
I think it'll ask something else.
Evet o değil mi? O o o o. Sir Davos Seaworth. Sir Davos? What's the meaning of this?
Our family fought to establish the Republic. But now I think we'll have to fight again to keep it. War will come in the end.
Gaius won't give back power. Like Caesar is defying the Senate, anything could happen.
People are sick of war. They'll take a dictator in return for peace.
I don't want to be a dictator. I want to be a god.
So I found the way to restore the Republic we first.
Ne? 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 Roma'da devlet meselelerini siyahilerle mi tartışıyorlarmış? Ya izlenmeyecek bir dizi daha. Irkçı ben değilim abi. Irkçı bunlar. Ya bunu elli kere anlattım, bir kere daha anlatayım. Sen şimdi Afrika'dan köle olarak getirilip her türlü işte çalıştırılan siyahileri aslında öyle değillerdi ya, bunların arasında aristokrat da vardı diye pazarlarsan bu sefer adamların geçmişlerine küfretmiş oluyorsun. Asıl terbiyesizlik burada. Adam köle olmuş abi. Yani bunu kabul edip buna göre iş yapmak gerekiyor. Politik doğruculuk iğrenç bir şey. Adam köle olmuş. Bütün dünyanın bunu kabul etmesi lazım. Yüzlerce yıl değil, binlerce yıl. Bin. Antik Roma'dan beri bu adamlar kadınlar, whatever, adamlardan kastı Afrikalılardan bahsediyor ki Roma'da sadece Afrikalılar köle değil. Fransız da köle olmuş, Galyalı da köle olmuş, Partiyalı da köle olmuş, e, e, Bitinyalısı da köle, her yerden köle almışlar. O ayrı mesele. Bir tek İsraillilerden fazla köleleri yok. Onları da tüccar olarak kullanmışlar ama suratlarına da tükürmüşler yani. Roma'da yani mesela burada dictator falan diyor ya, yani onlar şey, adamlarda yani onların cumhuriyetinde aslında bir seviye falan, öyle düşünmek lazım. Yani hiç Roma tarihi T'sini bilen insan şunu kıçıyla güler amına koyayım. Hayır, teni hafif kahverengimsi olan mesela Arabımsı insanlar güç bulundurmuşlar mıdır elinde? Belki olabilir. Çünkü o zaman Ptolemy var. Ptolemy yönetimi var. Kleopatra da o soydan geliyor. Mısır bölgesi var. İşte Mısır bölgesinden gelip de Roma'da görev alan falan, Roma vatandaşı olan insanlar olmuş mudur? Olmuştur. Ama siyahi çok düşük ihtimal. O hakikaten çok düşük ihtimal yani. Çok düşük ihtimal. Yani taşak geçiyorlar. Adamların tarihiyle taşak geçiyorlar. Beni o çok sinirlendiriyor.